Bu videoda beş uzay mekiği ağırlığında ve sadece üreticisinden teslim alınabilmesi için yirmi dört tıra ihtiyaç duyulan, yerleştirileceği alana ekstra zemin güçlendirilmesi yapılması gereken Tesla'nın gigapresleri hakkında konuşacağız. Aynı zamanda bu devasa makinaların otomotiv üretiminin geleceğinde nasıl devrim yaratacağına yakından tanıklık etmiş olacağız. Acaba Elon Musk neyi amaçlıyor? Hadi gelin bakalım videomuza başlayalım. Elektrikli araç üreticileri giderek rekabetin arttığı bir ortamda kendilerini bulmaya başladı ve pazarda yerlerini koruyabilmeleri için maliyet düşürücü çalışmalar yapmaları gerekiyor. Bunu zaten hepimiz biliyoruz. Haliyle her alanda yenilikler olduğu gibi elektrikli araç üretimi ve teknolojilerinde de yenilikler yaşanmaya devam ediyor. Bu yeniliklerden belki de en dikkat çekeni Tesla'nın dünyanın en büyük alüminyum döküm presini yaptırmış olması ve Cybertruck modeli için ise dünyada bir ilk olan dokuz bin tonluk gigapresi devreye alacak olması. Bahsettiğimiz bu gigapresleri ilk defa iki bin on sekiz yılında tanıtan firma İtalyan menşeli IDRA firması ve Tesla'da iki bin on sekiz yılından günümüze kadar IDRA firmasıyla dirsek teması halinde çalışmalar yapmaya devam ediyor. Yavaş yavaş merak etmeye başladık değil mi? Nasıl oluyor da bu makine tek başına üretim verimini arttırırken maliyetleri ciddi anlamda aşağılara çekebiliyor? Değerli arkadaşlar, bu makine en kaba tabirle bir döküm makinesi aslında. Tüm basınçlı döküm işlemleri eriyik haldeki metalin basınçlı bir şekilde kalıba doldurulmasından geçiyor. Eriyik haldeki metal kalıba doldurulduktan sonra kalıbın şeklini belirli bir müddet sonra alıyor. Daha sonrasında sertleşen metal kalıpların ayrılmasıyla bir robotik kolla kalıptan alınıyor ve kalıbın şekli aslında gün yüzüne çıkmış oluyor. Bu kalıbın şeklini bir kapı olarak düşünebiliriz. Daha sonrasında kalıplar kapanıyor, yeni bir eriyik metal tekrardan kalıbın içerisine giriyor ve bu döngü bu şekilde kalıplar değiştirilene kadar, yani yeni bir otomobil parçası üretilene kadar devam ediyor. Ve gigapreslerinde cycle time dediğimiz çevrim süresi, yani kalıba doldurulan o eriyik metalin çıkması ve yeni bir eriyik metalin kalıba girme süresi gerçekten kısa olduğu için üretim verimini ciddi anlamda arttırıyor. Tesla'nın durumuna baktığımızda söz konusu edilen bu metal kabaca yüzde doksan alüminyum ve yüzde sekiz buçuk silikondan oluşan bir alaşım. Ve aslında küçük miktarlarda bu alaşımın içerisinde bakır, demir, çinko, titanyum gibi diğer elementler de bulunuyor. Şimdi gigapreslerin genel çalışma mantığını öğrendikten sonra avantajlarına bakacağız. Fakat bunun öncesinde günümüzde standart bir otomobilin üretim prosesine yakından bakalım ve buradaki dezavantajları ortaya çıkaralım.
Arkadaşlar öncelikle aracın kapısında, kaportasında, şasisinde kullanılan sac metal parçalar fabrikaya giriş yapıyor. Fabrikaya giriş yapıldıktan sonra gerekli boyutlarda kesiliyor ve daha sonrasında büyük ölçekli preslerin içerisine alınıyor ve preslerin içerisinde dişi ve erkek kalıbın şekli alınıyor. Buradaki presin bizim bahsettiğimiz giga presten farkına bakacak olursak giga preste e, eritilmiş metal kullanırken burada katı metal kullanılıyor ve katı metal plastik deformasyonla kalıbın şekli alıyor ve burada gördüğünüz gibi mesela yan çerçeveler ortaya çıkıyor ya da kaporta ortaya çıkıyor, kapılar ortaya çıkıyor. Daha sonrasında bu preslerden gelen parçalar robotlarla taşınıyor ve kaynak atölyesine gidiyor. Kaynak atölyesinde ciddi maliyetlerle e, alınmış robotlar punta kaynak ya da farklı kaynak prosesiyle burada e, parçaları birleştiriyor. Robotların giremediği noktalarda da normal insanlar burada birleştirme işlemini yapıyor. Tabii ki de her zaman kaynağa müsaade etmeyen noktalar vardır. Mesela aynı alaşıma sahip metaller genellikle kaynak prosesiyle birleştirilemez. Orada da vidalama işlemleri ya da farklı e, ekstra sıvılarla birlikte e, tutkal gibi düşünebilirsiniz, birleştiriliyor. Daha sonrasında metal parçalar, örnek veriyorum aracın genel kaportası, iskeleti ortaya çıkıyor şasisiyle birlikte. Tabi burada çok fazla parça var. Mesela Tesla Model Y'nin sadece alt donanımında, alt takımında yetmiş ayrı parçadan bahsediyoruz. Üst taraflara girmiyorum. Daha sonrasında bu aracın iskeleti montaj hattına gidiyor ve aynı zamanda örnek veriyorum çamurluk gibi, ön iç trim parçaları gibi plastik parçalar da plastik enjeksiyon makinesinde üretilip atölyeye montaj hattına geliyor ve gerekli yarı mamuller, örnek veriyorum kablolama sistemleri ya da aydınlatma sistemleri gibi, direksiyon sistemleri, koltuk sistemleri gibi sistemlerde montaj hattına geldikten sonra otomobil gün yüzüne çıkmış oluyor. Ama bu prosesin içerisinde dikkat ederseniz belli başlı büyük ölçekli maliyetler var. Mesela Tesla Model Y'den gidelim. Aracın alt parçası ayrı ayrı yetmiş parçadan oluşuyor. Bu yetmiş parçanın her biri komşu parçalara vidalanıyor, kaynatılıyor ya da başka şekilde birleştiriliyor. Aynı zamanda bu yetmiş parçanın da farklı farklı pres makinalarında üretilmesi gerekiyor. Bunlar da kalıp maliyeti, makine maliyeti olarak karşımıza çıkıyor. Aynı zamanda bu birleştirme operasyonlarında da genellikle robotlar kullanıldığı için çok fazla robota ihtiyaç duyuluyor. Aynı zamanda işçilik maliyetleri, enerji maliyetleri artıyor. Bununla beraber karmaşıklık arttığı için yetmiş ayrı parçada da kalite hataları olma ihtimali gün yüzüne çıkıyor ki kalite üretim için olmazsa olmaz bir kavram. Tüm bu dezavantajların karşısında giga presler yetmiş ayrı parçayı, tabi sayısı artıp azalabilir oradaki donanıma göre, tek bir parça halinde döküm yöntemiyle üretilebilir kılıyor.
Böylece Nisan iki bin yirmi yılında Elon Musk ve Tesla ilk olarak Model Y'nin arka alt gövdesini tek dev bağımsız parçalar yapabilmek adına e, gözler önüne serdik. Tüm bu dezavantajların karşısında giga presler yetmiş ayrı parçayı, tabii ki de buradaki sayı artıp azalabilir donanıma göre, tek bir parça halinde dökmeyi mümkün kılıyor. Böylece Nisan iki bin yirmi yılında Elon Musk ve Tesla ilk olarak Model Y'nin arka alt gövdesini tek bir parça halinde dökebilmek adına İtalyan mühendislik firması Aidra'dan dünyanın en büyük iki döküm makinesini satın aldığını duyurdu ve günümüzde de Cybertruck hakkında çalışmaları devam ediyor ve aynı zamanda giga pres kullanarak ön şasi bileşenlerini döküm yöntemiyle üretmeyi planlıyorlar. Tesla'ya göre bu giga presler fabrikadaki robot sayısını üç yüz azaltıyor. Aynı zamanda yetmiş parçanın ayrı ayrı oluşturduğu kalite hatalarını ciddi manada düşürürken giga pres arka alt gövde imalat maliyetlerini yüzde kırk azaltıyor ve bununla birlikte döküm atölyesinin boyutunda yüzde otuz küçültmüş oluyor. Musk bu fikrinin en büyük ilham kaynağının masasının önünde bulunan döküm yöntemiyle üretilmiş Hot Wheels oyuncak araba olduğunu gördü. Hot Wheels oyuncak arabalar döküm yöntemiyle üretilir ve tek parça halinde bizim karşımıza çıkar. Musk da gerçek boyutta otomobiller için bu üretim felsefesinin kullanılmasının önünde bir engel olmadığını fark etti ve giga presler bu şekilde ortaya çıkmış oldu. Tabi bazı araştırmacıların gövde bölümlerini tek parça halinde yapılmasında bazı şüpheleri var. Çünkü arabaların bir kazadan sonra tamir edilmesi daha zor olabilir tek parça olursa ve daha maliyetli olabilir. Evet, işin içerisinde bazı riskler olabilir ama Tesla geçmişten günümüze kadar güvenli olan risklidir sözcüğünü tam olarak temsil eden bir firma konumunda. Tesla mükemmel olmayı bekleseydi günümüzde hala bekliyor olurdu. Ve aslında Tesla başkalarının çizdiği zikzakları takip etmek yerine kendi zikzaklarını çizmeyi ve buralardan bir şeyler öğrenmeyi tercih ediyor. Bana kalırsa bu teknoloji gelecekte hem otomotiv sektöründe hem de beyaz eşya sektöründe yıkıcı bir devrim yaratacak gibi duruyor. Bu videomuzda sizlerle birlikte Tesla'nın giga presleri üzerinde konuştuk. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok ama çok iyi bakın.